Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Migros Ticaret AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Şirket yeni bir medya kuruluşu için çalışmalara başladığını duyurdu. Yapılan detaylı açıklamada şirketimizin sahip olduğu medya varlıklarının tüm reklam verenlere daha etkin bir şekilde ulaşmasını ve veri pazarı pazarlama aktivitasyonu ile ilgili olarak gerçek potansiyellerini ortaya çıkarmak amacıyla Mimeda Medya Platformu AŞ ünvanlı yeni bir şirket kurulmasına karar verdiğini, söz konusu şirket Migros Ticaret AŞ'nin %100 bağlı ortaklığı olup nakden olacak bir şekilde de kuruluş sermayesinin de 1,5 milyon Türk lirası olarak açıkladı. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum hissedarlarına. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz